Şimdi bana hep diyorlar işte estetik, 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 estetik bağımlılık mı? Evet, estetik bağımlısıyım. Aynaya baktığımda başka eksik gördüm. Bu eksikler zamanla yüzümden çıktı, bedenimi sardı.
Aynaya baktığın zaman nasıl hissediyorsun kendini?
Ben mutluyum. Dudak dolgularıyla başladım. 100 kere dudak dolgusu yaptırmışımdır. Şakak germe yaptırdım. İp askı yaptırdım. Kaşımı kaldırttım. Göz kapağımı aldırdım. BBL yaptık. Kaburgamı aldırdım belim ince gözüksün diye. Popo dolgusu. 8 defa burnumu yaptırdım. Toplam estetiklerim herhalde 200'ü falan bulmuştur. Bitti mi? Bitmedi Gökhan Bey. Daha ruhsuz, daha acımasız bir şeye dönüştü.
Bir insan hep mükemmelle meşgul oluyorsa aslında temelde bir yerde ruhsal bir kusuru, bir boşluğu da her şeyi dört dörtlük yaparak kapatmak da istiyordur hayatında.
Ben doğmuşum. Annem 10 gün sonra rahmetli olmuş. Babam da ben 13 yaşındaydım. Akciğer kanserinden rahmetli oldu. Üvey annede büyüdüm.